Bak ya gidemiyorum. Paralar fırladı benim. Dur ben şu paraları koyayım da şu şarkıyı yeniden açayım. Ay telefon vardı şuraya koy. Nerede lan telefon? Ah, tamam. Ananı annem arıyor. Öğretmenim bugün ben. Ay, açarım. Kız yanlış şarkıyı. Hocam reklamdaydık da.
Nasıl ya? Bak üst kattan sesleniyorum sana. Bak hırsızcığım biraz güzel oyna bak. Yani seni zırtlık oynamanı istemiyorum.
Car cürt. Ca. Ne? Cürt.
Ay terbiyesiz, biz burada seni izliyoruz düzgün bir...
Hocam bana ne lan? Hep benim zevkim işte. Açtım arkadaşlar. Öküz kızla adam oynuyor.
Brandayı muşambayı
Yırttılar.
Limon gibi
Bu kızım seni sıktılar. Destek gibi bayılar.
Kağıt gibi yırttılar.
Açıyorum.
Ay üst kattan sesler geliyor ya. Durun bir de biraz burada duyayım ya bence. Biraz bence burada duyayım çünkü. Bir bakalım ne açtı bu. Evde hırsız var çünkü.
Brandayı muşambayı yırttılar.
Baba bir bizi bıraksana ya.
Kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar. Brandayı muşambayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar.
Kadın yapıyor.
Yırt onu yırt yırt.
Ama biraz da komik yani ben bir şey diyeyim de. Ama ben biraz sinirlenmeye başladım.
Darılmam kocacığım.
Bu ne ya?
İnan ki sana kuma getir. Ortağımı bana yesin doysun. Kana kana.
Ben de dayanamıyorum.
Kağıt gibi ama darılmam kocacığım. İnan ki sana kuma getir.
Yesin kana kana.
Götümü yedi lan.
Yırt onu kocacığım.
Lan sen hangi günde benim evime gelirsin lan?
Sen kimsin pislik? Oğlum bu da bebek gibi konuşuyormuş lan.
Sana ne lan? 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 Sana ne?
Kağıt gibi ama.
George George. George George.
Yırt onu yırt yırt.
Cart curt. Cart curt.
Yırt onu yırt yırt.
Ve o sırada hırsız el hareketi çekerek sesler yapar.
Benim kocam makas atar. Kağıt gibi seni yırtar. Yırtığını görmesin kardeş.
Verme şu telefonu kardeşim. Vermişsin.
Sensin gerizekalı ya bu gerizekalı. King sen bu
Gerisi zekası bende gerisi sende lazım.
Baba aç ya.
Acil
Çocuklar kapatıyorum ya.
Hırsız Bey beni kaçırın. Sülalemize götürün.
Lan yavrum sen sizinle görüşeceğiz.
King bunu hemen karakolu. Bu hırsız galiba.
Korkuyorum. Annem baba. Oy, oy, oy.
Hocam hırsız da bir şeyler. Ne oluyor ki?
Ya bilmiyorum, telefonda bu bir şeyler yapmış.
Ettiğim paralı. Yöneticiler konuşur. Ne yapıyorsunuz? Deli sülaleye gelmişsiniz biz Elif.
Ya siz nasıl oynuyorsunuz hırsız bey bak.
Ecik kıvırın. Kik. Kik. Sana kışkırtma. Kil kışkırtma yaptık sana.
Lan. Ya bak bunu ya sizin kafanıza tüküreyim. Lan. Lan sen benim askerlik arkadaşımsın. He kardeşim ne oldu? Ne oldu beğenemedin mi kardeşim?
He ne diyeceksin?
Ben senin götünü yiyeyim. Götünü özlemişim ben senin lan.
Küçük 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 küçük. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Bokunu özlemişim.
Bak.
Bokum gel tuvalete koymuştum en son. Mili kızıma da ben tuvalete ön kapağı yapmıştım şu an.
İyi bok yedin.
Çünkü bok yaptım. Arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı.
Arkadaşlar şu şarkıyla bitiremeyiz, durun. Arkadaşlar videoyu bir durduruyoruz, şu şarkıyla bitireceğiz. Arkadaşlar şu şarkıyla bitiremezdik biliyorsunuz ki. Şöyle bir şey var.
Bu şarkı fenomen oldu arkadaşlar yani.
Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeceğim.
Bakayım kaç yıl önce çıkmış bu? Bir yıl.
Bir yıl.
Bu yıl.
Arkadaşlar ve hırsız girdiği için hırsız benim arkadaşlar.
Oha, bir yıl. Of, kalamam asla. Yerimde değil.
Arkadaşlar hırsız Mustafa'ya bir alkışlarınızı iletin lütfen. Yani çocuk gerçekten çok
Arkadaşlar biz canlı yayın açacaktık. Bizden ne istiyorlar biliyor musunuz?
telefon, evet, veremeyiz herhalde şunu.
Numaramızı istiyorlar. Telefon numarası.
Arkadaşlar şu şarkıyla bitiremeyiz.
Ama arkadaşlar biz size güzel yorum yazanları arayacağız.
Evet.
Arayacağız. Arayacağız.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Yabancı bir ses duyuyorum, hırsız galiba, korkuyorum.
Galiba bak. Annem bak.
Annem
Babam.
Bak bakın şu şimdi bak.
Duyuyorum.
Bak erkek konuştuğunda Nikoliş konuşacak. Babamız konuştuğunda babamız, annemiz konuştuğunda bak ne yapar? Babamız konuştuğunda babamız, tamam mı?
Ben de polis olayım.
Hırsız da tabii ki de Mustafa. Mustafa abimiz. Bize bunun adı Mustafa abimiz. Hırsız da Mustafa abimiz olacak. Polis de Queen alamış.
Ben
Hadi konuş. Şimdi Nikoliş konuş.
Annem babam uyuyor, yüreğim hopluyor. Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etsin bana, hemen ara. Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etsin bana, hemen ara. Hemen ara. Anne, anne, hırsız var.
Korkmayın çocuklar.
Baba evde hırsız var.
Hemen polisi ara.
Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etsin bana, hemen ara.
Arkadaşlar bir de çocuklar gözlüklere başladı. Bakalım yakışmışlar mı? Bence yakışmış. Ve devam.
Polis amcayı ara, hemen ara.
Amcayı ara, hemen ara. Yardım etsin bana.
Hemen ara.
Hırsız devlet hırsızın kafasına çülük. <laughs>
Çok korkuyorum.
Çok korkuyorum. Evet çok korkuyorum. Ay aferin be ama hadi sen de bu.
Alo alo, hırsız evi soyuyor.
Alo alo. Hırsız uyuyor.
Polis geldi, hırsız artık kaçamıyor.
Polis geldi. Polis amcayı ara, hemen ara.
Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etsin bana, hemen ara.
Yardım etsin bana, hemen ara.
Polis amcayı ara, hemen ara.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Ya bitti mi hemen?
<laughs> Arkadaşlar artık Mustafa abi video gelmesini herkes istiyordu çünkü çok tatlı.
Evet.
Bakın tipine bakın. Öperim şimdi dudaklarını, kafanızı.
Teşekkür.
Lan düzgün konuş lan. Bir şeycik diye.
Polis amcayı ara.
Ara, hemen ara.
Hemen ara. Tamam hadi sonlandır. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Hala 139 abonedeyiz. Mal gibi.
Arkadaşlar lütfen bakın abone olun. Bakın sizin için bak.
Arkadaşlar lütfen 5000 abone. 200 abone de çekiliş yapacağız.
Arkadaşlar belki bir ara numaramızı veririz. Lütfen abone olun. Belki bir ara numaramı veririm.
Vermeyin bunlar çalıp.
Belki yüzümü gösteririm. Yani <laughs> belki videoda böyle özel şeylerimizi söyleriz.
Allah korusun. Allah korusun.
Yani ismimizi, sınıfımızı falan, okul numaramızı.
Benim sınıfımın ismi Birce.
Okulumuzu. Arkadaşlar bu direkt söyledi. Evet, Mustafa'nın sınıfının adı Bilge. Soyadını söyleme arkadaşlar. Abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar.